Herkese merhaba arkadaşlar. Arabalar hakkında kısa bilgi vereyim, sonra yarışımıza başlayalım. Benim içinde bulunduğum araba F30 kasa kodlu 320i, 1.6 litrelik 4 silindirli turbo beslemeli bir motora sahip. 170 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Ürettiği bu gücü ise 8 ileri tork konvertörlü şanzımanı aracılığıyla arka tekerlerine aktarıyor. Arabanın ağırlığı 1495 kilogram. Pistin diğer tarafında ise söylediğim gibi Civic RS var. 2017 model. 1.5 litrelik yine 4 silindirli turbo beslemeli bir motora sahip. 182 beygir güç, 220 Nm tork üretiyor. Ürettiği bu gücü ise CVT şanzıman aracılığıyla ön tekerlerine aktarıyor. Civic RS'in ağırlığı 1388 kilogram. Yani Civic RS lehine 100 kilogram ağırlık farkı var diyebiliriz. Fabrika verilerine baktığımızda 320'nin 0-100'ü 7.8 saniye, Civic RS'in 0-100'ü 8.1 saniye. Yani aralarında 0.3 saniye fark var. Biz sonucu çok merak ediyoruz. Sözü fazla uzatmadan yarışımıza başlayalım isterseniz. Aydıner, anket sonucu seni mutlu etti mi bilmiyorum.
Şu an günün galibi ilan ediyorum kendimi daha başlangıçta. Çünkü seni Honda tişörtüyle hazırlığını boş bırakarak BMW'ye bindirmiş durumdayım. Tabii ki Instagram'da oy veren arkadaşlar, takipçiler sayesinde onlara da teşekkür ediyorum.
Evet, Honda tişörtüyle BMW kullanacağız. Ben gerçekten Honda'yı kullanma beklentisiyle gelmiştim buraya. Ama anket sonucu bizi terste bıraktı maalesef. BMW'deyiz. Çok alışkın olduğum, çok severek kullandığım bir araba. İnşallah ben kazanacağım bugün. Yarışımıza geçelim o zaman hazırsak.
Hazır değilim ama başlayalım.
<laughs> Hayatı boyunca aynı şeyi söyleyecek. Kafayı kaldırdı. Yapma. Eyvah.
Oğlum RS böyle bir şey mi?
Yapma bunu. Ulan harbiden yenilen arabayı seçmişiz burada. Yine kazanacak arabayı seçmişim aslında ama takipçilerimiz yar etmedi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Böyle olunca keyifliymiş Oğuzhan'cığım.
Canı gönülden tebrik ederim kardeşim.
Bu cümleyi duymak için o kadar bekledim ki. O kadar bekledim ki. Oğuzcum bir şey söyleyebilir miyim? Son saniye bu koltuk ısıtmayı açan arkadaş kimse ona çok teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Birisi senin koltuk ısıtmanı mı açmış?
Ya bu kadar ortam ısınmış olamaz. Bu kadar keyif alıyor olamam diyorum alttan alttan yani.
Şimdi Comfort'ta ve D'de yaptık. Civic güzel bir farkla kazandı. Bu sefer araba Sport'ta, vites S'de yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç olacak. Vites çok daha iyi kalktı.
Yavaş yavaş yaklaşıyor ama geçemeyecek. 1-1.
Bu sefer ne oldu ya?
Bu sefer daha iyi kalktım sportta ve viteste S'deydi.
Abi biz de S'deydik. Niye böyle oldu? Oğuzcum tebrik ederim. 1-1 oldu.
Teşekkür ederim canım benim. Şimdi ilkinde araba Comfort'ta ve D'de yarışmıştık. Sen kazandın. İkincide araba Sport'ta, vites S'de yarıştık. Ben kazandım ama kalkış bunun bayağı iyi oldu. Bir kez daha Sport'ta ve S'de deneyelim. Bakalım bir şey değişecek mi? Sonlara doğru bayağı yaklaşmaya başlamıştın çünkü.
Evet, deneyelim bakalım.
Sport'ta ve S'de çok iyi kalkıyor ya. Ama çok yakın. Ama çok yakın. Geçemesin. Geçemesin. İşte bu. <laughs> Ya ciğerim, drag bende de rolling sende olacak galiba ya.
Aynen, bir Gül Batır modu var gibi. Gelir gibi.
400 metrelik drag yarışını 3 defa gerçekleştirdik. Yarışlardan 2 tanesini 320i, bir tanesini ise Civic RS kazandı. Alınan en iyi sürelere baktığımızda ise 400 metreyi 320i 16,1 saniyede 148 km hızla geçti. Civic RS ise yine aynı hızla fakat 16,2 saniyede tamamlayabildi. Bu yarış sonucunda oluşan süre tablosunu web sitemizde ve Instagram sayfamızda inceleyebilirsiniz. Şimdi rolling yarışına geçiyoruz. 800 metrelik bir rolling yarışı yapacağız. 50 km hızla start çizgisine gideceğiz. Orada kickdown yapacağız ve yarışa başlayacağız. 800 metre gideceğiz. Bakalım 800 metre yarışının galibi kim olacak? Aydınlar, hazırsan rolling yarışımıza başlıyoruz. Araba ve şanzıman sportta olsun. Başarılar diliyorum şimdi.
İnşallah. Teşekkür ederim.
1, 2, 3.
Vites çok terste kaldı ya. Şöyle oldu. Vites iki kere küçülttü. Yani doğru bir eşikte yakalayamadım.
Sonlara doğru yine yaklaşmaya başladın ama mesafe yetmedi geçmen için.
1, 2, 3.
Olmadı ki ya.
Yine gelmeye başladı. Bayağı hızlı geliyor.
Abi mesafe olsa yetişecek RS. Bu bence teyitli bilgi.
Bana da öyle geliyor. Bir de o zaman şöyle yapalım. Sıfırdan kalkıp 1000 metre yarışı yapalım. İki kez rolling yarışı yaptık. İkisini de araba sportta, viteste S'de yaptık. 800 metrenin sonuna doğru Civic RS çok yaklaştı. Aramızda çok çok az bir mesafe kaldı ama geçmesi için mesafe yetmedi. Bu defa sıfırdan kalkarak 800 metre yarışı yapacağız. Bakalım bu defa nasıl bir sonuç alacağız.
Yine iyi kalktı.
Yine gelmeye başladı bak. Aydıner, bana sorarsan arabalar ısındıkça 320'yi biraz daha iyi performans gösteriyor. Civic RS'in performansı düşüyor sanki. Öyle hissettim. Çünkü drag yarışlarında bir 200 metre daha olsaydı sen geçecektin. Öyle görüyorduk. Fakat 800 metrelik drag yarışında artık 7. 8. yarışımız olması nedeniyle muhtemelen araba ısındıkça performansı düşmeye başladı Civic RS'in. Sen ne diyorsun?
Ya ısınma sorunu olduğunu söyleyenler vardı zaten. Tahminim ondan kaynaklı. BMW'de turbo ısındıkça falan açılıyor bence, <laughs> ciğerleniyor gibi sanki. Hava da bugün oldukça sıcak. Dediğin gibi tekrarlarla beraber sanırım performans düşüklüğü oldu gibi.
Şimdi fren denemesine geçiyoruz. 120 km hızla fren denemesi yapacağız. Sonuncuda çok az bir farkla C180'e kaybetmiştim. Bakalım bu kez hangi araba kazanacak.
Frende yine iddialıyım Oğuzcum. Yani ilk defa bu kadar bence yani marka olarak makas açık iki aracın içerisindeyiz. BMW'ye Honda diyelim ama yine de verdiği vibe sanki frende yine alacakmışım gibi.
Bence bu sefer ben kazanacağım ya.
Muhtemelen.
<laughs> Kendinden çok emin konuşuyordun az önce.
Yani psikolojik üstünlük kurmaya çalışıyorum. Yarışa da öyle başladık. İstediğin arabayı aldırmayarak ama sanırım yine günün sonunda kaybeden tarafta olacağım gibi.
Vallahi bu sefer arabayı sen ve takipçiler seçti. Benlik bir şey yok kardeşim. Ben gaza basıyorum, gidiyor.
Haklısın. Sonuna kadar haklısın.
120 km hızdayız. Hizamız gayet güzel.
Kazanacağım demişti.
O iş ben de demiştim ya.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Arkadaşlar sürecin en başından beri bana destek olup Oğuz'u terste bıraktığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Yarışları 320'yi fren denemesinde Civic RS kazandı. Sonuca ilişkin yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz. Ayrıca bu yarış sonucunda oluşan süre tablosunu da Instagram sayfamızda bulabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.